Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Müge Anlı'da yaşanan kayıp Mervenur dosyası ile ilgili yayın sonrası şok gelişmeler yaşandı. Olay yeri inceleme ekibi Mervenur Polat'ın en son görüldüğü evde detaylı araştırmalara başlandığını açıkladı. Konuya geçmeden önce sizler de büyük bir Müge Anlı takipçisiseniz videomuzu beğenip son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şüpheli bir şekilde kaybolan Mervenur Polat dosyası ile ilgili her geçen gün büyük ihmaller yapıldığına şahit oluyoruz. İki gün öncesi tekrardan ifadesi alınan Gökhan İ N sürekli olarak izleyicilerde ve Müge Anlı'da yarattığı bu çocuk bildiklerini söylemiyor düşüncesi bugün emniyeti harekete geçirdi. Kayıp Mervenur Polat dosyasındaki baş şüpheli Cüneyt'ten herhangi bir şekilde bilgi alamayan emniyet canlı yayında tanıkların ifadelerinden yola çıkarak bugün yayın sonrası Mervenur Polat'ın en son görüldüğü o işhanındaki dairede detaylı araştırmalara başlandığı açıklandı. Antalya Emniyeti'nin konu ile ilgili birçok bilgiye sahip olduğunu düşünüyorum. Bazı izleyicilerimizden gelen yorumlara da böylece cevap niteliğinde olmasını isterim. Emniyet birçok elinde bilgi olmasına rağmen kesin deliller ile adaleti yönettiği için son dakikaya kadar sabır ile bekliyor. Buna birçok dosyada tanık oldu, emniyet ferri davranmıyor. Gökhan'ın ifadesini aldıktan sonra serbest bırakmalarının sebebi onu takip etmek ve ondan biraz daha bilgi toplamak. Bu noktada emniyetin çok önemli aşamada olduğunu söyleyebiliriz. Aramaları devam eden Cüneyt'in bir hamle yapmasını bekleyen emniyet bugün o evdeki detaylı çalışmalarında aslında bunu göstermiştir. Devlet yorulmaz, devlet yaşlanmaz, devlet doğru vakti bekler ve hareket eder. Bu olayın en kısa sürede çözüleceğine ve suçluların adalet karşısında hesap vereceğine yakın zamanda şahit olacağız. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce de Gökhan'ın ifadeleri Cüneyt'le birlikte bu olayı işlediklerini göstermiyor mu? Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Videomuzu beğenip düşüncelerinizi yorum kısmından belirtebilirsiniz. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.